Eğlenmek güzel şey, sevişmek de var. Ama hayatta bunlardan güzel şeyler var. Dünya dönüyor, sen ne dersen de. Kim demiş hep böyle döner, haydi canım sen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de. Kim demiş hep böyle döner, haydi canım sen de. Hey hey, hey hey.
Yeni başlayandan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, gene Riva yoluna çıktım gördüğünüz gibi. Şu an dönüşe geçtim. Ee, fark ettiğiniz üzere kamera açım değişti. Kamerayı çeneye taktım, bakalım e, görüntü umarım iyidir. Mikrofonla alakalı sıkıntılar yaşıyordum. Ee, son videolarımda fark ettiyseniz seste biraz sıkıntılar vardı. Mikrofonumu değiştirdim. Umarım e, seste bir sıkıntı olmaz. Fark ettiğiniz üzere şu an önümde e, bir alet var. E, RAM Mount'un ürettiğim, yani markası RAM Mount, üzerinde de RAM Mount yazıyor zaten. E, bu arkadaşlar telefon tutucu. E, yeni yollar, yeni rotalar keşfetmek istediğim zaman çoğu zaman kayboluyorum. E, telefonu bir nevi G P S olarak kullanmak istediğim için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, yalnız şu an işte test ediyorum daha. Hani telefonu taktım. Ee, hava da bugün bayağı soğuk. Yani tabii ki bir İç Anadolu değil ama e, yani beş derece civarında falan hava yani arkadaşlar. O yüzden telefonun şarjı birdenbire yüzde bire düştü. Ee, yani telefon kapanmadı ama uzun süre yüzde birde kaldı. Ben de çıkardım telefonu. Yani o bakımdan soğuk havalarda çok kullanışlı olmayabilir. Bayağı da bir rüzgar var şu anda ama umarım sesim geliyordur. Her neyse arkadaşlar, ee, bu arada el, ellerim üşüdüğü için ee, termal iç eldiven aldım. Yani ee, bu eldivenler tabii ki deri olduğu için bayağı üşütüyor. Normalde kışın tekstil eldiven giymek tercih edilir.
E, ben de bunu acı bir şekilde anlamış oldum. Nasıl oldu? E, termal eldiveni aldım. E, daha bugün aldım arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani termal eldiveni bunun içine giyince elimi kapatmam biraz zorlaştı yani. Ee, elim normalde o kadar kalın olmadığı için eldivenin herhalde ona biraz alışması gerekiyor. Yani pek konforlu değil açıkçası. Onun dışında arkadaşlar, ee, çok da hani evet eskisine göre ellerim daha sıcak. Fakat, ee, hala biraz üşüyor ellerim. Benim ellerim biraz kolay üşür. Ee, bayağı zayıf, zayıfım çünkü. Vücudumun başka bir yerinde bir yani üşüme bakımından bir sıkıntım yok. Ama ellerim gerçekten çok üşüyor. O yüzden, e, sanırım, e, tam anlamıyla kışlık, sadece kış için bir tane termal, e, termal ne ya, tekstil eldiven alacağım. Bugün bahsetmek istediğim asıl konuya gelirsek, e, size, e, başımdan geç-, geçenleri veya yaptıklarımı anlattıktan sonra bugün bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, e, iki bin on yedide yürürlüğe girecek olan, e, Euro dört emisyonları. Biliyorsunuz arabalar Euro beşte falan şu anda sanırım, hatta Euro altıya yavaş yavaş geçiliyor falan filan. Ben, ben de biraz işte, e, oynayanlarınız varsa Euro Truck Simulator iki oynuyorum ben de mesela. Hani orada Euro altı emisyonla uyumlu tırlar falan var. Her neyse arkadaşlar, e, Euro dört emisyonuna geçeceğiz. Bunun bize ne faydası ne zararı var? Ondan bahsedelim. Şimdi hali hazırdaki birçok model Euro dörde uyumlu değil tabii ki. Ee, mesela R yirmi beş. Altın Elbiseli Adam'ın programında duyduğum kadarıyla, ben onun yalancısıyım. Ee, bu Euro dörde geçiş için normalde iki bin on yediye girdiğimiz anda bir Ocak'tan itibaren Euro dörde geçmemiz gerekiyordu. Ancak, e, sanırım dört aylık bir uzatma süresi vermişler. Yani ilk dört ay, e, firmalar hala Euro üç emisyonuna uyan motosikletleri ithal edebilecek. E, büyük ihtimalle bütün sene yatacak, e, yetecek kadar satışlar için motosiklet ithalat ederler. Zaten ondan sonra da, e, Yamaha ve benzeri markalar iki bin on sekiz için, e, Euro dörde uyumlu hale getirmiş olacaklardır motosikletlerini. Yalnız, e, bizim şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. E, diğer Euro bölgesindeki, e, motosiklet kanunları bizimki gibi vergi dilimlerini iki yüz elli C C'de atlatmıyor. E, üç yüz C C'de atlatıyor. Mesela bize R yirmi beş geliyor ama onlara R üç geliyor arkadaşlar. Yani aslında aynı motor ama onun üç yüz C C'lik versiyonu. Bizde de eğer öyle bir şey olursa, e, kesinlikle Euro dörde geçtiği zaman R üç gelecektir. A-, ama, e, Ö T V zamlarına baktığınız zaman haberiniz var mı bilmiyorum. Arabalara Ö T V zammı geldi. E, bize de gelebilir her an. Hani motosiklet alacaksanız bence çok fazla beklemeyin. Dolar zaten artıyor. Ee, Euro dolar eşitlendi gibi, bir, bire yaklaştı gibi. Yani bu neden önemli? Çünkü biz dolarla alıyoruz. Avrupa'ya satarken euro ile satıyoruz arkadaşlar. Hani euro daha değerliydi. bir nokta üç, bir nokta iki civarındaydı işte geçen, e, senelerde, üç senede, beş senede ne bileyim. Böyle euro ile dolar eşitlendiği zaman arkadaşlar Türkiye'deki firmaların yaptığı kar azalıyor. E, mecburen fiyatları arttırmak zorunda kalacaklar. Fiyatları arttırdıkları zaman da Avrupalı üreticilerin sattığı fiyatlara yakın fiyatlara çıkacak, e, Türk malı ürünler. E, Avrupalı tüketici de daha ucuz değilse Türk malını tercih etmeyecektir yani doğal olarak. Yani Avrupa malı varken aynı fiyata neden Türk malını alayım ki diyecektir. E, bu bağlamda ekonomi çok iyiye gitmiyor. Yani bunu siyaset olarak algılamayın lütfen. Hani ben de ekonomist değilim ama bunu görmek için ekonomist olmaya gerek yok. Zaten her şey zamlanıyor sırayla, fark ettiğiniz gibi. O yüzden motosiklet alacaksanız, ee, bir an önce alın bence. Çok beklemeyin. Onun dışında arkadaşlar Euro dört emisyonları başka ne getirecek? Ee, tabii ki bu kısıtlamalar sebebiyle motosikletlerimiz daha da sessizleşecek. Daha da belki güçsüzleşecek. Ee, tabii ki firmalar Bu yasaların açıklarını bulmaya çalışıyor, bazen buluyor. Ee, gücü bir şekilde korumaya çalışıyorlar. Hani en azından düşmesin, en azından aynı kalsın ee, şeklinde. Ama belli de olmaz. Hani meşhur hikaye vardır e, Hayabusa ile ilgili. Hani Hayabusa çıktığı zaman e, Japon hükümeti büt-, o, dört büyük Japon motosiklet üretici, üreticisine işte bir mektup yollamış da o mektupta işte, e, hani artık bunu durdurun, hani bu bitsin bu olay diye, yani doksanlardaki bu, e, hız savaşları diyelim, yani son sürat savaşları, e, dört büyük Japon firma arasındaki, hani Hayabusa çıktıktan sonra rivayete göre bir mektup yollamış, e, Japon hükümeti. Hani bu işi artık bitirin, daha da fazla abartmayın, yani saçmalamayın gibisinden bir, e, mektup. Tabii bunun kibarcası. Arkadaşlar, e, nereden geldik buraya? İşte o mektuptan sonra Hayabusa'nın, e, tabii kısıtlandı son sürati. Ha, o mektuptan önce kaç yapıyordu şu an hatırlamıyorum ama tabii ki, e, üç yüzü geçiyordur diye tahmin ediyorum. Ondan sonra tabii bütün Japon motosikletleri üç yüze sınırlı gibi bir şey yani. En azından göstergede göstermiyor vesaire. Ee, evet arkadaşlar, e, Euro dörde geçtikten sonra tabii motosikletler sessizleşecek dedik. Ee, belki bir ihtimal güçsüzleşecek dedik. Egzozlar daha da çirkinleşecek, daha da büyüyecek, saçma sapan. Mesela şu anda, e, benim kullandığım R C üç yüz doksan Euro üç, e, emisyonlarına uyuyor. Egzozu altta. Bu görüntüsünden gayet memnunum. Mesela Euro dört versiyonunda yandan egzozlu olacak benim bildiğim. Hani kesinlikle tercih etmem yandan egzozlu olmasını. Şu haliyle gayet güzel, gayet temiz görünüyor bence. Zevk meselesi tabii. Yandan egzozlu seven varsa o da Euro dördü beklesin. Ee, hali hazırda Euro dörde uyumlu olan motosikletlere bakacak olursak arkadaşlar, yani Euro dört olarak, e, ve iki yüz elli C C olarak, hani üç yüz C C R üç var zaten benim bildiğim, yani olacak iki bin on yedide ama bize gelemeyecek çünkü bizde bir iki yüz elli C C'lik vergi dilimi var. Ee, tabii firmalar kendi karlarından kısarlar mı? Ne yaparlar? O konuda bir fikrim yok.
Yani belki öyle bir şey yapabilir firmalar diyeceğim ama bu euronun doların artmasıyla yani bırakın kardan kısmayı, daha da fena hale gelebilir fiyatlar. Hani uzun lafın kısası <laughs> tekrar tekrar söylüyorum. Motosiklet alacaksanız çok beklemeyin. Sonra pişman olabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, eee, Euro dörde geçince ark-, eee, iki bin on yedide Euro dörde hali hazırda uyumlu olacak motosikletler, eee, benim bildiğim kadarıyla, eee, R yirmi beş bunların arasında yok ama dediğim gibi zaten devlet izin verecek ilk dört ay. Ben altın elbiseli adamın yalancısıyım, Barkın abinin. Programda o öyle söyledi, ben de öyle biliyorum. Onun dışında, eee, K T M'nin işte Duke modelleri ve R C modelleri Euro dörde uyumlu hale, e, getirilecek diye biliyorum zaten. E, C B R iki yüz elli R hakkında bir bilgim yok. Ne yalan söyleyeyim. Aslında iki yüz elli R R doğru. Asıl herkesin merak ettiği, şu an sahip olmak istediği C B R iki yüz elli R R Euro dörde uyumlu hale gelmedi arkadaşlar. Büyük ihtimalle iki bin on sekizde, e, ülkemize gelirse gelir, iki bin on yedide gelmeyecek diye biliyorum. Onun dışında hangi motorlar var? Onun dışında arkadaşlar, e, aklıma da şu an çok bir şey gelmiyor. Ellerim de biraz üşüdü. Kusura bakmayın. Eee, yani diğer motorlardan mutlaka gelen olacaktır ama ha, şimdi geldi aklıma. Mesela G S X R, e, yüz yirmi beş, G S X R iki yüz elli bunlar gelecek. E, bunların Euro dört uyumlu olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Hani Euro dört uyumlu olması demek, eğer olur da, e, iki bin on yedide bir şekilde bu Euro üç uyumluların Türkiye'ye gelmesinde sıkıntı olursa Suzuki alacak, yürüyecek demek yani. Çünkü piyasada motor kalmayacak yani. iki yüz ellilik sınıfta.
Onun dışında zaten altı yüz R bitti. Kalmadı yani, üretimi, üretimi bitti diye biliyorum ben. iki bin on altı model bulursanız anca onu alırsınız yani. R altı yenilendi. R bir görünümüne kavuştu. Ee, haberiniz var mı bilmiyorum. Onu da iki bin on yedi R altı diye aratırsanız görürsünüz. Zaten kuyruğu direkt R birden almışlar. Onun dışında şaside ufak tefek değişiklikler var. Motor bloğu aynı motor bloğu gene arkadaşlar. Bildiğimiz R altı. Ee, yani yüksek devirde va-, güç var. Alt devirler biraz daha sakin vesaire. Zaten çok da yorum yapmama gerek yok. Kullandığım veya kullanabileceğim bir motosiklet değil. Bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hey, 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 hey.